Merhaba. Bugün size ilginç bir şey daha anlatacağım. Şimdi olay şöyle. John bana telefon etti bir gün. Dedi ki, Eşref dedi, Amerika'dan ünlü bir illüzyonist, illüzyonist gelmiş. Doğru söyledim inşallah. E ne olacak? Bu seninle bir çekim yapmak istiyor. E nasıl çekim yapmak istiyor? Vallahi şey dedi, yani senin dedi e, beynini, düşünceni e, ne çizersen arkası sana dönük olarak sırt sırta durduğunuzda arkası dönük olarak senin o anda çizdiğin şeyi o da önünde aynı şeyi çizecek. Yani benim beynimde ne düşünüyorum, ne çizeceğim, onun aynısını çizecekmiş. Vallahi bana çok mantıksız <laughs> geldi. Nasıl yani e, benim beynimde ne düşünüyorum, ne çizeceğim, e, bana arkası dönük adam nasıl yani e, şey yapacak? Yani bu zaten ismi üstünde illüzyonist, sihirbaz, yani e, mutlaka bir formülü, bir e, şeyi var, yöntemi var onu yapabilmesi için. Ama biraz kafam karıştı. Dedim bu mantıksız ama merak da ettim yani. Nasıl benim düşündüğümü çizecek diye bu gerçekten merak ettim. Dedim John sen kabul ettiysen e, yani ben de tabii ki e, şey yaparım. Tamam diyorum. Neyse. E, nerede yapacağız? Gittik şeye. John Emirgan'da oturuyor. Ben şey tarafım daha böyle Florya şey tarafındayım. Bakırköy, Yeşilköy tarafındayım.
E şimdi aldı bu beni getirdi. E, orada bir yerde bir araya geldik. Çay yeri falan var orada. Orada bir araya geldik. E, orada konuştular falan. İngilizce konuşuyorlar. Ben bir şey anlamıyorum. Ne diye adam bir şey söylüyor, bir şey falan. Kameraman, meberaman bilmem ne adamlar yanında. Her şeysi var. Birkaç tane de Türkler yardım ediyor. Böyle gençler var birkaç tane Türk. E, fıldır fıldır e, dolaşıyorlar etraf bir şey bir şey. Dur bakalım ne olacak? Nerede yapacağız? Tam böyle Boğaz'da suyun yanında. E, bu yolun bu tarafı zaten e, Sakıp Sabancı Müzesi var. Bu tarafta, yolun bu tarafı da zaten su, Boğaz. E, başka bir şey yok yani. Orada kenarda e, güzel bir yer, geniş olan bir alan yeri e, şey yaptılar. Masa koymuşlar, sandalyeler falan hallettiler. Kameramanlar işte o tripodlu bir kameraman vardı, sabit çeken. Ondan sonra galiba yani omuzda veya elde çekenler vardı ama onları ben bilemiyorum nasıl olacağını. Ama tahmin ediyorum öyle bir şeyler olacak. E ne yapacağız şimdi? E, önce senin beynini okuması lazım. Ay nasıl okuyacak benim beynimi? İşte karşılıklı böyle dur böyle dediler. Durduk. Şimdi iki elini şuralarıma koydu şöyle. Fıs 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 fıs. Bir şeyler şey yapıyor. Ben diyorum bu kafayı yemiş galiba falan diye. Kendim neler neler düşünüyorum. Madem beynimi düşün, düşüncelerimi okuyor. Bunları da herhalde diyorum okuyordur falan diye düşünüyorum ben şimdi. Neyse e, ne oldu? Beş dakika falan öyle bir, bir şeyler şey yaptı. Pardon. <coughs> Ondan sonra sandalyeleri sırt sırta böyle getirdiler. Bir masa onun önünde var. Bu tarafta bir masa da benim önümde var. Sırt sırta oturttular bizi. Verdiler kağıdı kalemi falan. Şimdi ben merak ediyorum. Ama sonradan öğrendim. Onun kafasına bir torba geçirmişler. Yani koyu renk bir torba geçirmişler. Ben bilmiyorum. Haberim yok. Kimseye de sormadım. Onlar İngilizce konuştuğu için aralarında zaten anlamıyorum. E, tabii Türkçe bana başla derlerse başlayacağım. Şimdi benim ne çizeceksem arkada o, kafasında da torba geçili. Ya ge- torbayı geçirmeye gerek yok ki. Zaten sırt sırta oturuyoruz. Beni zaten sen görmüyorsun. E, beynimi görüyorsun. Neden öyle oturtup da onu öyle bir pozisyon hiç mantığım kabul etmiyor. Yani ne var çözemiyorum da. Neyse şimdi bak size göstereyim. Şimdi şöyle yapalım kameramızı.
Evet, kameramızı şöyle koyduk. Hmm. Bakayım. Ya bunu da yeni biraz düzeltmeye çalıştım. Yeri meri bozulmuş olabilir. Yani şöyle düzeltelim. Bilmiyorum, yeri de bozulmuş olabilir. Belki de görürsünüz, görmüyorsunuz da onu da şey yapamıyorum ya. Biraz şüphedeyim yani yani. Şimdi kağıtları taktık böyle. Kağıtlarımızı taktık. Evet. Kalemimiz. Şimdi e, ne düşünürsek onu yapacağız. Dur şu kağıdı şöyle kıvırayım. Heh. Burada. Ha bu şey ya, bu çizgiliymiş. Bunda çizgi varmış. Bir tane düz yok mu? Bunda. Ha bu düz. Onda bir şey çizmişim de. Evet, şimdi takalım kağıdımızı tekrar. Kusura bakmayın, size tutuyorum. Efendime söyleyeyim. Hı. Şimdi dediler ki Eşref Bey sen şimdi çizmeye başla. O da senin çizdiğini arka tarafta aynısını çizecek. Kameraman şey görevinde sol tarafıma yaptılar. O kameraman sol tarafımda. Şimdi ben ne yaptım? Şimdi şöyle bir şey yaptım bakın. Şöyle bir şey çizdim. Sivri. Yani A'ya benziyor, tamam mı? Şöyle yaptım şurayı. Şurayı şöyle yaptım. Görüyorsunuz herhalde. Bilmiyorum. Şöyle mi durayım? Neyse. Ee, bunun altına e, şöyle bir şey yaptım. Sandal yaptım. Yani e, bu bir yelkenli oldu. Tamam mı? Ama elim böyle, böyle çiziyorum. Şuradan. Dediler ki ya Eşref Bey sen şu elini çek. Elini çekip de yap. Tam olarak göremediler altında ne yaptığımı. Yani birisi fırıl fırıl dönüyor etrafta. Onun, onun ne yaptığını anlamıyorum. O benim ne çizdiğimi görmeye çalışan birisi olduğunu ben hissettim. Şimdi dediler olmadı. Tam olmadı çünkü çizemedi. Çünkü biraz şuradan şöyle şunu gördü, şu sivriyi gördü. Bu alttaki yelkenli şeyi göremedi. Tamam dedim ama şimdi elimi çektim, gördüler. İkinciyi ne yaptım? Kalemi böyle alta götürdüm. Şeye, masanın altında kalemin ucunu kırdım. Kalemin ucunu kırdım, böyle şey kaldı, tahtası kaldı. Şimdi bak şunu ters çevir. Kalemi şimdi ters çevirdim. Çünkü hani şimdi kalemin ucu var da hani orada yaptığım size bunun ucu yokmuş gibi düşünün. Şimdi benim için fark etmiyor. Yani bir sert bir cisim olsa yetiyor. Şimdi başladım çizmeye. Kameraman görmüyor dedi, elimi çektim. Ama gene kontrol etmem lazım tabii böyle. Bak çiziyorum şimdi.
Şimdi çiziyorum. Şöyle geldim. Sandalını yapıyorum şimdi. Şöyle sandalı yaptım. Heh. Şöyle yaptım. Tamam bak yelkenliği çizdim ben şimdi burada. Yani siz görüyor musunuz bilmiyorum ama benim elim görüyor burada. Şimdi bunu dediler ki ya Eşref Bey o adam çizemedi. Çünkü burada bir şey görmedi. Çünkü birisi çekecek ona gösteriyor. Bir, bir üç kağıt var yani için içinde. Ben de böyle yaptım. Kalemin ucunu koparttım. Ben çizdim dedim. Zaten bunun adamın yani görmüyor, sırtı dönük. Başkasının görmesi de gerekmiyor ki. Bu adam benim beynimden düşündüğümü çiziyorsa neden bunu görme ihtiyacı duyuyorsunuz? Bana mantıksız geliyor. Ondan sonra ne oldu? Şimdi bu iki taneyi geçelim. Şuradan çizelim. Bunların şeyi kalmadı, ilgisi kalmadı. Şimdi üçüncüyü çizmeye yeniden başladık. Tamam dedim. Üçüncüyü çizelim. Şimdi elimle böyle yapıyorum. Şimdi çiziyorum. Gene böyle bir yelkenliği çiziyorum ya. Şöyle yaptım. Şimdi bakın buraya çizdim şimdi yelkenliği. Ucunu şimdi görüyorlar böyle. O aynı şeyi yapacağız. Devam edeceğiz ya. Ben yani elimi şöyle koydum. Göstermiyorum şimdi böyle böyle böyle. Elimin altından şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Ondan sonra şuraya şöyle bir şey çizdim. Böyle bir tane bir şey çizdim. Böyle bir şey yaptım. Ben çizdim dedim. Ama bu burayı göstermiyorum elimle böyle şöyle suratımı böyle hafif hafif dokunuşlarla yaptım. Ben hallettim ama şurası tam şu şapkanın üstü görünüyor. Ben bir açtım. O da açmış elini. Aa, bu tamam sivri yapmış. Altına sandal yapmış. Ama ben palyaço yüzü yaptım. Öyle olunca adam şapa oturdu. Ee, şimdi ne yapsınlar? Baktılar ki ya adam teri döküyormuş böyle zaten. Hani yapamıyorum bir türlü göremedi. E, teri döküyormuş. Baktılar ki benden başa çıkamayacaklar. Ya bak böyle yelkenli şimdi yelkenli çiz mesela şu yukarıda. Ha, şu şu yelkenliği çiziyorum tamam. Ama şu sivriyi gösterip de bu altı göstermeden surat yaptım bu altını. Bunu şapka olarak kullandım. Şu altındaki şeyi şekli yaptım. Şuradan sivriyi gördü diye gene o sandal yapacağım diye şey yaptı. O yelkenli çizdi. Yani O kim o dolaşıyorsa etrafında o ona görüntü veriyor. Sonradan öğrendik. Bunlar başa çıkamadılar. Bıraktılar, terk ettiler İstanbul'u, gittiler. E, başa çıkamadılar benimle. Yani ben yaptım yapacağımı. Ondan sonra John şok oldu. Oy John dedi ki sen nasıl anladın, nasıl bunlara bunu yaptın falan, böyle şok içinde. <laughs> Dedim ya olur mu? Yani e, bunu nerede kullanacak? E, beni nasıl bir şeye sokacak? Bak ben beynini okuyorum diye. O kafasına geçirdiği siyah torba var ya, o torbada, yani onu geçirmesine gerek yok zaten. Onun içinde bir küçük e, şey varmış. Ekran varmış. O dışarıdan fırıl fırıl birisi boyuna koşturuyordu böyle çevremde. O görmeye çalışıyordu ne çizdiğimi. O görüntüyü onun o gözünün önündeki e, işte o ekrana görüntüyü veriyormuş meğersem. O zaman öyle bir şey biz anlamayacağız zannettiler. Ama ya yutar mıyım ya? <laughs> Çünkü mantıksız geldi. İmkan var mı benim beynimde? Ne düşünüyorum? Aha! O da öyle efendim düşünecekmiş de aynısını yapacakmış. Eh, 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 yedi. Eşref de yedi. Eh. İşte böyle oldu. Evet, bugün dur bakayım resim nerede? Heh, bugün bir tane şey göstereceğim. Eser göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Bakın eserimiz buradan başlıyor. Yukarıdan yukarıya doğru kaldırıyorum. Ya ben de buna dikkatli bakmadım. He. Oradan bir tane aldım. Bir yukarıda bir kuş geldi elime ama gerisine bakmadım. Şöyle yukarıya kadar çıkarayım artık. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Nasıl ya, nasıl bir resimdir? Bu e, kısa zamanda, yani yakın bir zamanda yapılan bir resim değil de e, biraz birkaç seneden evvel yapılan bir resim. Ya bunların hepsi zaten YouTube'da şeyde var. Yani slide olarak bütün eserlerim e, hepsi görünüyor. Hepsi var. Oradan zaten merak eden bakabilir. Ya bana bir şey söylemek isteyen, bir şey ulaştırmak isteyen esrefarmagan et yahoo nokta com'dan mesaj gönderebilir. E, Messenger'dan gönderebilir. Yani iletişim kolay. Artık öyle bir çağdayız. Öyle bir problem yok zannediyorum. Evet. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E, üyelerim dört yüz dokuzdan dört yüz dörde indi. <laughs> Hiç anlamadım ben bu işi. Niye böyle oldu? Hayırlısı diyelim. E, neden olduğunu tabii bilemem. İnşallah bir dahaki videoda Allah sağlık verirse bir araya geliriz. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.